Hoş geldiniz. Coinlerle ilgili konuşalım. Çok sert bir düşüş oldu bugün. Bitcoin'de özellikle bakın nereden nereye. 6.000 65.000 dolardan 30.000 doları görmüş. Yani Bitcoin'in yarısı düştü. 65.000 alanlar parasının yarısını kaybetti. Tabii ki beterin beteri bulunmakta. Zamanında 24.000 dolardan alanlar 3.000 dolara düşmüştü. O yüzden parasının yarısını coin'de kaybedenler çok da üzülmesin çünkü beterin beteri bulunmakta. Tabii ben bu en dibi göremedim. Şöyle bir 30.000 dolardayken yakalayabilsem o zaman video çekerdim de. Bir açtım ekranı, böyle olmuş. Şimdi Ethereum'a bakalım. Bu da 4300 dolardan 1800 dolara çok sert, hem de bir hafta gibi kısa bir sürede olmuş bu. Herhalde bu 1900 dolara düştüğünde bir günde %40 mı düşmüş oluyor? Ya bir günde %40 düşüş ne demek ya? Bu kadar oynak bir şey nasıl geleceğin parası olabilir? Altın bu zamana kadar niye gelebildi? Çünkü çok oynak bir şey olmadığı için. Çok oynak olmayınca, böyle zırt pırt çok büyük değişiklik yapmayınca ne oluyor? İnsanlara güven geliyor. Bu yüzden altın günümüze kadar ulaşabildi. Bitcoin gibi 20 bin dolardan 3 bin dolara düşmedi. Veya Ethereum gibi 4300 dolardan bir hafta içinde 1900 dolara düşmedi. Dolayısıyla bu işler sıkıntı. Ya tabii coinler asıl zirvedeyken bunları söylemek lazım. Coinler düşünce konuşmak, işte felaket tellallığı yapmak kolay ama biz coinler yüksekken de bunları söyledik. Coinler yüksekken de durum aynıydı. Şimdi de aynı. Yüzlerce coin var. Tabii her coin'in bir çıkarılma amacı farklı. İşte kimisi ileride işte bilmem ne teknolojisinde kullanılmak, kimisi ileride bilmem ne amacıyla kullanılmak. Birçok coin'in çıkarılma amacı farklı ama birçoğunun da hemen hemen aynı. İşte coin'ler geleceğin parası olacakmış. Tabii bunu kesin olarak bilemeyiz. Yüzlerce binlerce coin var. Hangisi geleceğin parası? Veya hangileri geleceğin parası? Hangileri yok olup gidecek? Yok olup giden bir sürü coin oldu. Bir sürü tahtası kapanan coin oldu. Evet, borsada da tahtası kapanan hisseler oldu ama bir sene tahtasının kapanacağı belli. Şimdi coinciler diyor ki borsada da tahtası kapanan hisseler oldu. Ama bir sene tahtasının kapanacağı zaten belli. Bir, halka açıklık oranı kaç? Halka açıklık oranı %99 ise veya %90 ve üzeri ise, %95 ve üzeri ise, yakın işlem pazarındaysa, öz kaynakları eksideyse, firma battıysa, ya öz kaynağı eksi ne demek? Firmayı komple satsak bile borçları ödeyemiyoruz demek. Şimdi böyle bir firmanın iflas açıklayacağı belli değil mi? Dolayısıyla tahtası kapanacak hisseler belli. Ama tahtası kapanacak coin belli değil. Ya tabii ki böyle çok büyük coinlerin, işte Ethereum, Bitcoin, onların tahtası kapanmaz. En azından yakın bir zaman içinde. Şu coin geleceğin parası. İşte coinler geleceğin parası. İşte ileride bir coin çıkar. Arkasına da devlet desteğini alır.
Zaten birilerinin çıkardığı coin arkasına devlet alamaz. Direkt devlet destekli bir coin çıkarsa. Yani üreticisi devlet olursa bir coin'in, bir devlet kendi coin'ini çıkartırsa veya devletler kendi coin'ini çıkartırsa o zaman diğer coin'lerin havası sönebilir. Böyle ihtimaller mevcut. Altınla Bitcoin'i kıyaslamak, hatta Bitcoin'i altından öte görmek bence doğru bir şey değil. Çünkü altın binlerce yıldır kendini ispatlamış bir şey. Artık altın kendini ispatladı. Bitcoin kendini ispatlayamadı bence. Veya diğer coinler de kendini ispatlayamadı. Altın binlerce yıldır dünyada rağbet gören bir maden. Enflasyonla birlikte, basılan paraların artmasıyla birlikte altın da yukarı çıkan bir şey. Uzun vadeli altın grafiğine baktığımızda gözüken durum bu. Bu yüzden altın her zaman insanların güvendiği bir liman oldu ve altın da uzun vadeli yatırımcısını bence üzmedi. Tabii coinlerin düzeltme yapacağı zaten belliydi. Şimdi mesela burayı kapatalım. Etherium grafiği. Şimdi bir şey böyle bakın bu kadar sert yükseldiyse bunun düzeltmesinin geleceği belli. Şimdi coinleri eleştirirken birçok insan diyor ki işte coinler şöyle geleceğin teknolojisi, blockchain şöyle geleceğin teknolojisi. Evet, bu tabii ki büyük bir teknoloji ama bir şey bir yılda 3 kat, 5 kat, 10 kat, 50 kat gittiyse düzeltme kaçınılmaz. Bu bir gerçek. Zamanında nasıl 20 bin dolardan 3 bin dolara düştü Bitcoin? O zaman da geleceğin teknolojisiydi. O zaman niye düştü? Peki niye şimdi aynı senaryo olmasın? O zaman Bitcoin geleceğin teknolojisi değilmiş. Öylesine düşmüş. Şimdi nasıl olursa bir anda geleceğin teknolojisi oluverdi. Bu yüzden düşmeyecek. Böyle bir mantık yok. Zamanında neden düştüyse şimdi de aynı sebepten düşme potansiyeli mevcut. Bayağı da düştü. Yarı fiyatına zaten indi. Daha da düşecek mi göreceğiz. Ben olsam ne yaparım? 50 günlük hareketli ortalamayı referans kabul ederim. Bu 50 günlük hareketli ortalamanın üstünde olduğu sürece bence sorun yok. 50 günlük hareketli ortalamanın altına düşerse stop olurum. 50 günlük hareketli ortalamanın tekrar yukarısına çıkarsa bir daha alınabilir. Coin'de olanlara, malda kalanlara yatırım tavsiyesi olmadan kendi düşüncem. 50 günlük hareketli ortalama referans kabul edilebilir. 50 günlük hareketli ortalama üstündeyse alırsın. Üstüne çıkınca hemen alırsın. Altına düşünce hemen satarsın. Böylece trade yapılabilir. Çünkü bakın 50 günlük hareketli ortalamanın altına bakın. İnmesiyle 2600 dolardan 1800 dolara düşmüş. Şu anda Etherium tam 50 günlük hareketli ortalamaya yakın. Bitcoin'e bakalım.
Bitcoin 50 günlük hareketli ortalamanın zaten aşağısına inmiş. Bakın şu yeşil çizgi 50 günlük hareketli ortalama. Zaten Bitcoin 12 Mayıs'ta 50 günlük hareketli ortalamanın aşağısına inmiş. Yani Bitcoin zaten burada stop ettirmiş. Bitcoin zaten 54.000 dolarda stop ettirmiş. Ne zaman almayı düşünülebilir? Mesela şu anda 50.000 dolar hareketli ortalaması. Tabii fiyat aşağıda kaldıkça fiyat ortalaması da aşağı doğru gidiyor. Mesela şöyle bir tahminim 43.000 dolarda falan bunu yukarı kesebilir. Ama 50 günlük hareketli ortalamanın altında olduğu sürece açıkçası negatifim. Çünkü zamanında Bitcoin 20.000 dolardan 3.000 dolara düştü. Ansızın. Şimdi yine ansızın olabilir. Şimdi birçok insan diyor ki devletler para basıyor. Alacak bir şey yok. Bu kadar parayla alacak bir şey yok. O zaman paralar coin artacak. Bu doğru ama zaten bu beklentiyle zaten coinler uçtu. Tam bir şey, beklenti gerçekleştiyse iş bitti. Şimdi birçok coin'dekiler ne düşünüyor? Devletler eski haline gelince, şu an korona var, millet işsiz güçsüz. Korona bitince millet iş güç sahibi olunca o zaman millet parayı çekecek coinlerden, işte iş kuracak falan. Coin boğa piyasası, yükseliş piyasası bitecek. Birçok insan böyle düşünüyor. Peki para baronları da bunu biliyor tabii ki. O zaman herkes aynı anda coin satabilir mi? Herkes aynı anda coin satamaz. Birileri satışı başlatacak, pat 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 dökülecek. Dolayısıyla işte tüm dünyada yasaklar kalktığı an düşüş başlamayacak. Bunun öncesinde başlayacak. Para baronları satmaya başlayacak. Beklenti gerçekleşmesine yakın bir zamanda bu olması lazım. Yoksa herkes aynı anda satamaz. Tek akıllı herkes olamaz. Yani mutlaka birileri daha akıllı olacak. Herkesten önce satmaya başlayacak. Millet beklerken işte dünya düzelsin, işler açılsın diye millet beklerken birileri önceden sattı kaçtı belki de. Ki durumda bunu gösteriyor açıkçası. Çünkü Bitcoin yarı fiyatına düştü. Demek ki birileri beklenti gerçekleşmeden kısa bir zaman önce sattı kaçtı. Beklenti gerçekleşince zaten düşecekti. Ama akıllı olanlar ne yaptı? Beklenti gerçekleşmesinden az bir zaman önce sattı. Zaten hisselerde de bu oluyor. Mesela diyelim hisse uçtuysa işte 75 lira oldu, 80 lira oldu. Birçok insan der ki ya işte 100 lira olsun satalım, 100 lira. Ama bir bakıyoruz o hisse 98'den satış yemiş. Zirvesi 98. İşte birileri, hani herkes düşünüyor ya 100 lira olunca satalım. Ama birileri bunu bildiği için 100 liradan değil 99, 98'den satmaya çalışıyor ki ilk biz satalım kurtulalım.
Ve dolayısıyla 100 lira olsun satalım diye düşünenler satamıyor. Çünkü 99'dan 98'den o iş bitiyor. Dolayısıyla coinlerde birçok insan düşündü ki işte korona bitince herkes iş güç sahibi olunca coinleri satarız diye düşündü. Ama işte o düşünce herkes aynı şeyi düşündüğü için birileri önceden sattı. Malı çaktı. Durumlar bakalım ne olacak. Birçok ülkede şu an yüz maskesini attı birçok ülkede. Şu an birçok dünya ülkesinde konserler yapılıyor. Maske işi bitti. Evet, Türkiye gibi birçok ülkede hala işte salgındır. Yasak masak devam ediyor olabilir ama birçok ülkede bu aşıldı. Beklenti gerçekleşiyor. Dolayısıyla coinlerde bu bir düzeltme mi? Evet. Kapı. Anne video çekiyorum ya, sonra gel.
Haberlerde ne diyor biliyor musun? En çok aranan
Ne diyor? Şu anda Bitcoin'in grafiğine baktığımızda trend bakın şu dip, şu dip, şu dipleri birleştirdiğimizde hala trendin içinde olduğunu görmekteyiz. Yani şu anda gözüken durum düzeltme olarak gözüküyor şu anda. İsteyen bu trendi çizip stop seviyesini belirleyebilir. Hani buradan düşüp şu çizinin altına inecek olursa stop ettirir. Ki bakın şurada zaten stop ettirmiş ve stop ettirdikten sonra çok sert düşüş gelmiş. Sonradan toparlayıp tekrardan bunun üstüne çıkmış. Şu anda hala yükseliş trendinde gözüküyor. Yükseliş trendinin en dibinde gözüküyor. Dolayısıyla coin'e girmek isteyenler için yükseliş trendinin en dibi olduğuna göre buradan coin'e girilebilir ama stop olmak şartıyla. Mesela diyelim ki 38.000 dolardan Bitcoin aldın. O zaman 36.000 dolara düşerse zarar kes yapabilmen lazım. Yapamayacaksan o zaman bu iş olmaz. O zaman daha da düşerse ağlamak yok. Çünkü trend bu. Altına inerse stop loss. Üstüne çıkarsa al. Alta indi. Alta indi zarar kes. Üste çıktı al. Böyle böyle al sat al sat al sat yapılabilir. Şu anda Bitcoin'in stop seviyesi 37.200 dolar olarak gözükmekte. Bunun altına inerse zarar kes. Üstüne çıkarsa bir daha alınabilir. Bunun üstünde kaldığı sürece pozitif gözüküyor şimdilik. Ha, bunun altına inip kalıcı olursa o zaman geçmiş olsun, bu iş bitti. Bir şey sonsuza kadar yükselemeyeceğini anlamış olduk. Öyle kısa yoldan zengin olmak diye bir şey maalesef yok. İsteyen bu coin moin, şu defter değeri olmayan hayali şeyleri bırakıp hisse senedi hesabına geçiş yapabilir. Yani bir firmaya ortak olmak, kar eden, büyüyen, yatırım yapan firmalara ortak olmayı, onların hissesini, tabi hissesi şişik değilse almayı düşünebilir. Mesela hangileri bu hisseler? Mesela Ford Otosan yatırım yapan, çok kar eden, şişik olmayan bir hisse bence. Başka Aselsan, büyüyen bir firma, 10 yılda 15 kat gitti. Şu an ucuz kaldı. Büyüyen bir firma, bu da düşünülebilir. Bir başka hisse mesela Deva Holding.
Bu da yatırım yapan, büyüyen, ilaç üreten bir firma. Bir başka Vestel Beyaz Eşya, Vesbe hissesi. Bu da büyüyen, yatırım yapan, hissesi ucuz, ettiği karlara göre çok ucuz. Ve 2023'e kadar üretim kapasitesini, üretimini %50 arttırmayı planlayan, yatırımı olan bir firma. Mesela Ford Otosan 1997'den bugüne dolar bazında 7 kat mıydı, 9 kat mıydı, o kadar gitti. Yani dolardan 7 kat daha fazla kazandırdı. Ve şimdi mesela 20 milyarlık bir yatırım yapıyorlar. Elektrikli araba fabrikası. Elektrikli araba geleceğin teknolojisi. Şimdi geleceğin teknolojileri, yazılım, yenilenebilir enerji, elektrikli araba. Tamam, bunlar önemli. Bunlara dikkat etmek lazım. Bir de Binance Ethereum para çekmeyi de durdurmuş. Binance kullananlar Ethereum satıp parayı çekemiyor. Binance'ın içinde kaldı o paralar. İşte yok Binance şöyle güvenilir kurum batmaz bilmem ne. Öyle bir şey yok arkadaşlar, bakın. 2008 yılında 610 milyar dolarlık batık Lehman Brothers battı. Hiçbir şeyin garantisi yok. 610 milyarlık bir batık olduysa geçmişte 10 milyarlık Binance'a çok da güvenilir olarak bakmak doğru bir şey değil. Herkes bir anda parayı çekmeye çalışınca işte ne olduğunu gördüğünüz Binance'da olsa. Ya Binance bu işler sıkıntı. Arkasında devlet olmayan, bir yasaya bağlanmayan, ceza hukukuna tabi tutulmayan her şey patlayabilir. Dikkatli olmak lazım. Bir insanın parasının %50'si, %90'ı coin'de ise geçmiş olsun. Elon Musk bile parasının %1'iyle gitti Bitcoin aldı. Dünyaca ünlü bazı bankalar dediler ki evet, paranızın %1'iyle coin alabilirsiniz dedi. Şu an %1'in üzerine çıkan yok. Ama bakıyoruz bizim bazı insanlar evi arabayı satıp coin'e basmak. Geçmiş olsun. Gündemi değerlendirmeye çalıştım. İzlediğiniz için sağ olun.